Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün kahvaltıya yapabileceğiniz, bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz harika bir tarifim var. Özellikle çocuklar çok seviyor. Evde ekmek bayatlasın diye bekliyorlar, benden söylemesi. E, tarifimiz için istediğiniz kadar e, bayat ekmek, dilimlenmiş sucuk e, ve kaşar peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz beyaz peynir de koyabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Ben bir tane bayat ekmekten yaptım. E, yaklaşık sekiz dokuz dilim kadar çıkıyor. Ama tabii ki e, ekmeğinizin boyutuna göre de değişebilir. Dediğim gibi bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok güzel bir tarif. E, yumurtalı ekmeği zaten hepimiz çok seviyoruz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Bir tane bayat ekmeğimiz var. Bayat ekmeğimizi önce köşe kısmını kestikten sonra e, dilimlere ayırıyoruz. Ama iki dilimde, e, iki dilimi keserken e, uç kısımlarından ayırmıyoruz ve aralarına kaşar ve sucuk yerleştirmek için bütün halde bırakıyoruz. Köşe kısmını ben biraz büyük kesmişim ama sonradan bir dilim daha çıkardım oradan. Zaten kalan köşe kısımları da kalan yumurtaya bulayıp kızartıyoruz sade olarak. Böyle bir kere dilimledikten sonra köşe kısmını almıyoruz. Yani tam olarak kesmiyoruz ve onları birleşik bırakıyoruz. Tekrar e, ikinci tarafından da kestikten sonra artık bu şekilde dilim ekmeklerimizi hazırlamış oluyoruz. E, bu arada ben beyaz peynirli de çok seviyorum. Çok yakışıyor. E, mutlaka beyaz peynirli, böyle maydanozlu beyaz peynir de koyabilirsiniz içine. O da çok güzel oluyor. Ama çocuklar daha çok e, kaşarlı ve sucuklu sevdikleri için e, videoyu da çekerken e, kaşarlı ve sucuklu yaptım yine. dört tane yumurtam var. Derince bir kaba aldım. Yarım çay bardağından biraz daha az süt ekliyoruz ve biraz da tuz. Mutlaka çırpma teliyle yumurta ve süt birbirine iyice geçene kadar yaklaşık iki üç dakika kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemimiz bittikten sonra böyle iyice tamamen birbirine geçmiş bir sıvı halinde olması lazım ki kızartırken bütün yumurta olmasın. Ekmeklerimizin arasını açıyoruz. Birer dilim kaşar peyniri ve iki ya da üç tane sucuk koyuyoruz. Kapatıp tekrar tabağımıza geri koyuyoruz. Ben bir ekmek, bir tam ekmek ve diğer bayat ekmekten de sanırım iki dilim kadar kestim. Diğer yarım ekmeğim vardı, bir de bayat ekmek, onu da değerlendirdim. Köşe kısımlarında dediğim gibi yumurta biraz daha kalabiliyor çünkü. Onu da normal yumurtaya bulayıp devamında kızartabilirsiniz. Hem de pizza tadında oluyor, çok güzel. Ekmeklerimizi bu şekilde yapmış olduğumuz yumurtalı karışımımıza buluyoruz ve yine başka bir tabağa alıyoruz. Ee, en önemli püf noktası mutlaka yağın çok kızgın olması. Eğer kızgın yağ atarsanız fazla yağ çekmiyor. Yaptıktan sonra da bir havlu kağıt üzerine koyabilirsiniz ekmeklerinizi. Ama yağın kızgın olmasına lütfen dikkat edelim.
Bayat ekmeklerimizi değerlendirmek için gerçekten güzel bir tarif. Yağımız iyice kızdı. Ekmeklerimizi artık tavamızın büyüklüğüne göre dizdik ve bir iki dakika alt tarafı, bir iki dakikada üst tarafı iyice kızarana kadar ekmeklerimizi pişiriyoruz. Ekmeklerimizin yağ çekmemesi için yağımızı mutlaka çok iyi bir şekilde kızdırıyoruz. Bir tane ekmeği böyle açıp bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık kaşar ve sucuk iyice içinde mis gibi pişmiş oluyor. Ee, o bayat ekmeklerimiz de lokum gibi bir hale geliyor. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalım daha çok yeni. Ee, videomu beğendikten sonra eğer abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.